Ahu bak tavukların yanına geldik. Horozlar da var. Bak şuna bak. Ay çok tatlı, küçücük bembeyaz. Da bu horoz herhalde. Küçük horoz. Bak şeyi var kafasında. Gıklamasınlar bizi.
Koyabilirler.
Bak şu horoz, bu da tavuk, yan yanalar. Aha kaçıyor. Gıt gıt gıdak. Ü ürü ü. Bak ü ürü ü var burada. Ü ürü ü. Gel ü ürü ü'lere gidelim hadi. Ü ürü ü. Çiçek yaprakları. Bak guk guk yapıyor. Ü ürü ü. Ü ürü ü. Bak tavuklar, tavukların yanına gel. Tavukların yanına git.
Ne oldu babacığım?
Sana gösteriyor.
Tavuk.
Evet bak tavuk, horoz.
Evet bak gıt gıtlar. Yanında tavuk.
Kavga ediyorlar sanki. Ay <laughs> peşimden geldi. Ay şunlar ne?
Onlar da tavuk, İran tavuğu mu diyorlar? Bir şey diyorlar da.
Ay tavşan. Bak Ahu bak tavşan bak.
Ahu.
Bak tavşan. Bak tavşan var burada bak. Ay orada o şey çok... E, üstü.
Şimdi.
O benim alnımı gıklamıştı küçükken. <laughs> Gel buraya, oraya gitme, o çok fena kovalıyor. <laughs> Gel Ahu, bilmiyorsun vallahi. Mahvolursun, ben de kaçarım, <laughs> seni burada bırakırım. Baban alır.
Gel babacığım gel bak. Oralara gel.
Gel buraya gel. Ay şunu, tut şunu, şunu.
Ahu.
Ben gidemem o tarafa. O hindi çok fena. Ay çok çirkinsin sen ya. <laughs> Ya. Bak tavşanlar, horozlar. Bunlar daha tatlı, sevimli. Bak tavşan. Tavşan. Bak bunun adı tavşan. Zıplıyor bak böyle. Yapıyor bak tavşan. Ha? Evet zıplıyorlar bak. Tavşan. Tavşanlar havuç yer. Tavşanın maması havuç. Tavşan ne yer? Havuç. Bunun adı tavşan. Bak nasıl zıplıyor, gördün mü? Taktın yapraklara ya. <laughs> Ben ne yaptım?
E senin yüzünden.
Ay bak kovalıyor mu? Bak nasıl kovalamaca oynuyorlar. <laughs> Tavşanlar zıplar, horozlar, tavuklar koşuyorlar. O da koşuyor. Ü, ürü, ü.
Gel babacığım Ahu.
Gel bak başka hayvanlara bakalım. Bak oradalar bak. Bak bak oradalar bak, çok tatlılar. Hadi gel bakalım onlara. Yavaş yavaş.
Ne güzel koşuyor.
Ne?
Ne güzel koşuyor. Aa, şey. Çok seviyorum horozları ya. En sevdiğim hayvanlardan biri. Oralar taşlı, gel buraya gel. Bak buradan gel, buradan. Oradan düşersin bak bu tarafa. Ahu bak buradan yürü. Bak biz buradan yürüyoruz bak. Ahu. Kızım hadi gel.
Offroad arazi, arazi taşı değil. Düz yol yok, hep bir şey.
Bakacak ayağıyla bir hissedecek o. Nerede ne var ne yok. Ay onlar da kötüymüş zaten. Oraya niye getirdin?
İlacını koydun mu ben senin çantaya? Koydum değil mi?
Şeyde sırt çantamı orada bıraktım.
Ceren diyor. Abi diyor demedim mi diyor. Bak diyor otuz milimdi.
Allah. Bu da benim kocam. <laughs> Güzel bak. <laughs> Bu da benim aşkım. Bak öyle deyince nasıl güzel bak. <laughs> Ahu.
Aşkım bak tavus kuşları burada. Aşkım.
Ha, hani neredeler?
Oradaydılar ya.
Yoklar. Kafesler kalktı mı? Onlar şuradaydı sanki.
Oradaydılar. Dışarıda salonu kuş var. Çocuğa bak.